Merhaba, ben iksir golemi. Ama arkadaşlarım bana sadece
Orospu çocuk.
derler. Lütfen siz onlar gibi olmayın. Bu hayatı ben seçmedim. Ben sadece bir karttım. Bir zamanlar kuleye ulaşmayı hayal ederdim. Ama şimdi yere dökülen iksir damlalarıyım sadece. Belki bir gün biri beni gerçekten görür. Savaşmak için değil, sadece sadece arkadaş olmak için.
Керек емес мені мазалама.
Uh! Ne içerikti ama be. Ulan şu montajı yaparken var ya, herhalde rahat bir, bir saatim falan harcadım herhalde. Bilgisayardan yapmak kolay ama telefondan yapmak çok zor. Kim var karşımızda? T E A T D P Gaming. <laughs> Bu ne, fişekçi. Sonra tüfekçi. Sonra... <laughs> Tamam, bokunu çıkartmadan oynayalım artık. Yeter, ciddi moda geçebiliriz. Yani iksir golemi'ne yakışacak en iyi deste buydu arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz ki ee, bir meta destesi kadar çok oynanan iğrenç bir deste. Az önce iksir golemini yaktık bu arada. <laughs> Onu yani birinci biraz hasar verdi ama sıkıntı yok. Yani iksir golemini oynuyoruz arkadaşlar. Hasarı kabul edeceğiz. Hasarı. Bir oklar gönderelim. Tamam, fişekçiyi öldürürüz zaten. Kuleye biraz hasar verirsek, en azından yarısına kadar alırsak çok güzel olur. Adamın iksiri mi kalmadı? Ne oldu orada? Aferin be oğlum. Top. Tamam, sıkıntı yok. Adamın şu an var ya iksiri bitti ha. Niye böyle bir şey yaptı mesela? Tomru da yanlış gönderdi. Ben olsam mesela Tomru son parçacıklar kaldıktan sonra gönderirdim. Daha avantajlı oluyor. Tamam, oradan tüfekçiyi de rahat öldürürüz. Oo, bizim gece cadısı da vuruyor kuleye. Ya bizim kartlar var ya. Harbi <laughs> harbi orru. <laughs> Çok iyi. Bir goblin. Sonra bir iskelet. İskeletleri arkaya, tüfekçiye doğru. O bir şey diyeceğim. Lan birinci giremiyor bile. Oh! <laughs> Şaka gibi ya. Birinci hiçbir şey yapamadı. Bir iksir golemi. Okları hemen atacağım. Hadi. Hadi. Tamam, sıkıntı yok. Oraya bir ok atalım önce. Ee, sonra şeye basmaya gerek de yok galiba. Öfke basmaya gerek var mı? Basal, basalım mı? Aldık zaten kuleyi ya. Basmaya gerek var mı? Yok. Yok yok, gerek yok. Oh, çok iyi oldu. Şu fişekçiyi de öldürseydik daha iyi olacaktı ama sıkıntı yok. Onu şimdi birazdan öldürürüz. Eline veririz. Adam var ya büyük ihtimalle ne sövüyordur bana he. Ama sövsün, umurumda bile değil çünkü adam bana teşekkür etmedi. Sol kuleye gitmesin be. Zaten bir dakika kaldı, şurada maçı alalım. Tamam. Şimdi roketle onun ağzına vururuz. Çok güzel oldu. Ya ben bu karakteri sevmeye başladım son zamanlarda he. İksir golemini zaten ayrı bir seviyorum da. Bir öfke atalım. Bir oklar. Tamam, iskelet de gitti. Oh, çok güzel oldu. O siktir, fişekçi de gitti. Çok iyi. üç yıldız, üç kupa gelir mi? üç yıldız ne lan? üç kupa gelir mi? Yok, gelmez. En azından sağ kule alalım be. Sağ kule garantilensin.
Öfke de yok ki öfke atayım. Dönmediniz. Tamam sıkıntı yok ya. Aldık aldık mı? Yok alamamışız. Hmm. İki tane tüfekçi oldu orada. İki tane yanlış mı? Yok evet. Tamam oraya ben bir ok atarım. Amele sümüğü gibi yapışır. Abi adam benim elimde ok olduğunu biliyor aslında. Niye hepsini arka arkaya atıyor öyle? Ve niye sol kuleden oynadı, sağ kuleden oynadı? Zaten sola daha fazla sağ vurdun. Neyse sıkıntı yok. üç kupa almayı tercih ederdim burada. Çünkü genelde iksir golemiyle beraber genelde üç kupa alıyor herkes. Tamam güzeldi. Allah bereket versin. Hmm, sevdim ben bu işi ya. Sıradaki rakibi bulalım. Bu daha fazla bizim anamıza bacımıza söylemeden. Goodbye nigga. Arvin. Arvin. Türk mü acaba? Yok Arvin diye Türk mü olur lan? Belki Kürttür. Bir ok atalım şunlara. Dakika bir gol bir hemen hasar yemeyelim kulemize. Hmm, bu ne? Log bait destesi mi? Eyvah evet. İksir golemini biraz yanlış mı çıkarttık? Yok fena değil ya. Şey olarak defans olarak kullandık en azından. Ya şu prensten var ya nefret ediyorum ya. Ya ben oynarken seviyorum ama karşıdayken nefret ediyorum. Öfke bırakmakla yanlış mı yaptık? Neyse sıkıntı yok ya. Kuleyi de vurduk zaten. Şimdi bir gece cadısı. Onları öldürür. Eyvah diğeri patlayacak mı? Tamam sıkıntı yok neyse. Valkyrie'yi şöyle sola doğru çekelim. Gece cadısı kuleye vuracak mı oradan? Herhalde vuramaz ya. Bizim iskelet kral yaşasaydı bir özellik basardık kuleye yaklaşınca ama yok. Aa gece cadısı kuleye vuruyor. Çok iyi. Çok iyi lan. Aferin be kızım be. Oha kuleyi aldı tek başına. Abi sen şaka mısın? Patlasın onlar umurumda bile değil ya. <laughs> Abi işte bu. Tamam iksir golemini ortadan bassak pek bir işe yarar mı? Arkadan bırakalım ya. Yok ya da hmm, ya da biraz iksir elimizde dolsun. Bir saniye Arvin bekle beni. İnsanlar bu arada çok toksitleşmeye başladı. Bakmayın bende toksit destesi var ama genelde ben oyuna ilk başladığım zamanlarda herkes birbirine emoji gönderiyor. Tatlı tatlı böyle öpücükler möpücükler hava, havada uçuşur. Bol şans, iyi oyundu vesaire. Abi artık yemin ederim ben bol şans yazmasam ya da ben ne bileyim böyle e, fişekçi emojisi, emojisi var ya havaya doğru kalp atıyor. Ben onu atmasam rakip hiçbir şey atmıyor. Bu adam ne yapıyor şu an? Ne? Aa oyunu saldı. O Allah bereket versin ya. Baktı çok toksik bir şey deste var. Geri dönmeyecek buradan. En iyisi de herhalde salayım. En iyisini yaptı. Ben de olsam ben de salardım. Hiç çekilmez çünkü bu. Adam bize bol şans demedi ama olsun biz yine kalıbımızla bir fişekçi emojisi gönderelim. Sırada kim var?
<coughs> Ulan boğazım var ya. Fena oldu ya. on dört saat işte çalışıyoruz. Sonrasında gelip video çekmeye çalışıyoruz. Montaj vesaire derken gün bitiyor. Bu adamın ismi ne lan böyle? Dolar üç yüz otuz üç mü? Neyse. Ya şu fırını var ya hiç sevmiyorum ya. Sürekli oraya bir şey atmanız lazım. Yoksa var ya adam yani paso kulene vuruyor. Paso kulene vuruyor. Bir oklar yok ama elimde ya. Oklar olsaydı daha güzel olurdu ama neyse sıkıntı yok. En azından ikisi şey, e, iskelet kralın şeyi de olmuş olur. Özelliği de olmuş olur. Belki kuleye yaklaştığımız zaman da bir tane şeye basarız. Bir şey diyeceğim. Adamda iskelet var. Ne destesi böyle? Evrimli şey mi var acaba? Ee, ne derler ona? Evrimli cadı mı var acaba diyeceğim de. Sanırım yok. Oğlum bu ne destesi lan böyle? İlk defa gördüm bunu. Garip bir deste. Oh, roket de oraya patlattı. Çok iyi oldu bu. Ama arkadaki hala yaşıyor. Bir öfke bırakalım. Şimdi bir sağ sollu şöyle iskelet. Yanlış mı attık sanki? Şimdi o da oh çok iyi oldu. Oklar acaba dedim avcıya cellata vurabiliyor mu diye baktım da. En azından vurabiliyormuş. Güzel. Güzel. Temiz. İksirimiz kalmadı ama rakipte de en azından iksir kalmadı. İnşallah maçı vermeyiz ya. Güzel ilerliyoruz şu anda. birde bir yaptık. ikide iki yaparsak bir de üçte üç yaparsak Allah bereket versin. Günü kapatırız böyle. Hmm. Hep böyle salak saçma şeyler mi yapacak? Niye iksirini mesela elinde biriktiriyor? Oraya bir öfke atsak mı diyeceğim de iksirim, iksirim de olsun ya. Atağa kalkarız sonra. <clears throat> Niye atak yapmıyor acaba, böyle mal mal bekliyor adam? Yani dolu dolu iksiri niye bekletiyor? İlla ben mi dalayım önce? Centilmenlik yapıyor belli. Arkadan avcı mı? Cede, cede yarısı. <laughs> Gece cadısı mı diyecektim de. Ok bıraktık ama pek bir iş yapmayacak galiba orada. Kuleye vuramadık hatta. O roket kuleye vurdu lan, çok iyi. Güzel güzel güzel, bunu sevdim. Eyvah. Şimdi abi hayatımda gördüğüm en iğrenç deste sende bu arada, biliyor musun? Ya bu kadar değişik bir tipli şey deste olamaz. Bir öfke bırakalım sol kuleye. Kule gidecek yoksa. Lan kule gidiyor. Bir şey değil mi? Evrimli okçular var bir Mega Şövalye belasını öptü ya. Çok iyi. Roketle tam. Oh çok güzel oldu. Sağdan güzel basar verdik. Abi bir şey değil mi? Çok iyi gidiyoruz abi. Bir öfke. Hadi be gece cadısı. Çıkar şeylerini, kelebeklerini. Dal kuleye. Oradan daha fazla hasar verebilecek miyiz? O okçu vuruyor. Çok iyi, bir tane daha. İşte bu. <clears throat> Güzel. Güzel güzel. Bayağı verdik. Soldan eyvah. İskelet. Tamam. Tamam. Yok çok fazla vuramayacak.
Bizde maç bizde. Çevireceğiz. Son beş saniye, dört saniye. En fazla uzatmalara gider ama burada aa, bir şey değil mi? Bitti maç. Bir öfke basalım şöyle. Bir oklar. Hadi oğlum aldık. Bitti maç. Bitti. Uğraşma. Bitti. Sal artık. Yeter be kardeşim. Allah Allah. Kulenin dibine kadar gelmişim. Hala bu ne kupa sevdası yani, ben anlamadım. Dostlarım video bu kadardı. Montajı yani baştaki editi sevdiyseniz ve videoyu sevdiyseniz bir like atıp yorum atmayı fazla görmeyin. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Öptüm. Bye.